Arkadaşlar merhaba. Rise Online'da yeni bir farm videosuyla sizlerleyiz. Bugün pazar, CZ'de bir saat Black Mummy yapmayı deneyeceğim eğer rahat bırakırlarsa. Bir saatin sonunda bakalım burası ne kadar kar bırakıyor. Yapmak mantıklı mı? Buradaki darlamaya değer mi? Devamlı gelen gidenler oluyor. Ama tek güzel avantajı, hatta her şey direkt nakit olarak değerlendirebilirsiniz. Yani hatta atak ve defans scroll'lar anında satılıyor. Çıkan çöpler değerli, direkt iyi coin bırakıyor. Bir saat durabilirsem videonun sonunda gösteririm ne kastık ne kasmadık, ne kadar giderimiz oldu. Bir saatin sonunda.
Arkadaşlar şimdi ilk bir saatin sonuna geldik. Üzerimizde çöpler birikti. Şimdi silahımızın repair'ı geldiği için geldim. Yaklaşık bir saatten hemen hemen 15 dakika falan eksik bir iki darlama oldu çünkü. Ben gene ilk bir saat diyorum. Buradan şöyle aldığımız çöpleri şey yapıyoruz. Bu cursed blade'leri pazarda da satmayı deneyebilirsiniz. Eğer uğraşacağım derseniz veya basabilirsiniz de bu arada. Para ediyor. Şuradan geldi. Mesela artı 3 olanı ben ona ayıracağım. Onu satmayacağım. Onu basmayı deneyeceğim. Şuradan diğer çöpleri de alalım. Diğerinde niye satılamıyorum? Böyle sat dediğimizde yaklaşık 3M nakit geldi diyebiliriz. Bir tane rare room var. Buradan 8 tane defans scroll'u geldi. Bu 8 tane defans scroll da 4M ediyor. Burası da 2200 falan ediyor. 6 yani. 10M bir saatte çok net kasıldı denilebilir. Pot derseniz de yani 150 tane falan pot harcadım. 60 tanesi geri geliyor. Yani 60 tane falan pot masrafınız oluyor. İkinci bir saate giriyorum. Yani ilk bir saatte hiç epic scroll veya unique scroll vesaire atmaması veya herhangi bir epic item atmaması biraz şans faktörü. Şimdi bir saat daha devam etmeye çalışacağım. Eğer videonun devamını da eklemiş olursam diğer bir saatte darlanmadan çektim demektir. Eğer yoksa da muhtemelen çok darlandığım için ikinci saate eklemem. Şimdilik bu kadar. Eğer burada kesilirse video abone olmayı, like atmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Videonun devamı gelirse de ekstra arkadaşlarınıza tavsiye edersiniz. Bak bu slot bu kadar para ediyormuş, bu kadar para bırakıyormuş dersiniz. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Evet arkadaşlar. İkinci saatin de sonuna geldik ama tam 2 saat bile hemen hemen 1 saat 40 dakika falan yapabildik farmı. Darlama falan. Şimdi CF geldi. CF geldiği için de saldım açıkçası. 1 saat 40 dakika diyebilirsiniz. Total yaptığımız farmı. Şöyle gelenleri bir satalım. Oyunda hafif lag var. Hafta sonu. Bunu satmayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci saatin sonunda 5.5 M nakit para kastık. 5.5 M bu şeylerle beraber. 1.250 burası yapıyor. 5.5 6.750 7.250 500K bu. İki tane de kurs bet var. 7.5. 2 M de burada var. 9.5 M. Şurası da hemen ne kadar yapıyor bakalım şöyle. Aksiyon house diyelim. Eşyaları sat. Şöyle 269 dedik. Şuraya da 389 dedik. 11.5 M burada var. Buraya demiştik. 10 M de burada. 2 saatin sonunda 20 M gibi para kastık. Tabii ki tam 2 saat olmadı dediğim gibi. Biraz darlama oldu. Biraz gelen giden çok. Malum hafta sonu. Ama en azından harcadığınız vakti çok fazla sıkılmadan, darlanmadan ve gerçekten bu benim Black Mummy'de attığım kötü geçen farmlardan bir tanesi. Çünkü 2 saatte 3 tane Epic Scroll azalttı. Sadece 3 tane fashion azalttı. Kısmen kağıtları da azalttı. Dediğim gibi biraz slotta darlama olduğu için bugünlük böyle oldu. Bir sonraki farm serisinde görüşmek üzere. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve videoların devamı gelsin istiyorsanız kanala abone olmayı, videoya like atmayı, siz de görüşlerinizi, istediğiniz farm slotlarını, çekmemi istediğiniz farm slotlarını yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.